Merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır video çekemiyordum. Şimdi sizlere bu motifi çekeceğim. Çeyizlik yeleklerde, battaniye modellerinde kullanılabilen bir motif. Daha önce çekildi mi hiç bilmiyorum. Bulamadım da. Bunu bir sayfada görmüştüm. Yurt dışından bir arkadaşım attı. Oradan tarifini çıkardım ve ördüm. Hemen şimdi sizlere de anlatacağım. Öncelikle ben bir ortalama zincir çekeyim hemen. Size sadece şu an göstermek için başlangıcını. 2, 3, 4, 6. Evet, şu an 30 tane bir zincir çektim. Artı 5 tane daha çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Artık bu 5 zincirle modeli kurmaya başlayacağız. Hemen 5 zincirden sonraki ilk zincire batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, yani 6. zincire battım ve ikili trabzan oluşturdum. Şimdi 1, 2 zincir çektim. Tekrardan aynı yere batarak ikili trabzan oluşturdum ve şu şekilde bir üçgen çıktı. Şimdi 3 zincir çekiyoruz. 1, 2 ve 3. Alttan 1, 2, 3, 4. zincire batıyoruz. Yine trabzan yapıyoruz. 1, 2 de çıktım. 2 zincir çektim. Tığımın üzerine ipimi aldım. Aynı yere batarak bu şekilde trabzan oluşturdum. 1, 2, 3 zincir. 1, 2, 3, 4. zincire batıyorum ve trabzan oluşturuyorum. İkili trabzan. 1, 2 zincir. Evet, aynı şekilde sıra sonuna kadar bu şekilde yapıp geliyorum arkadaşlar. Son kez 2 zincir çektim. Aynı yere batarak Yine trabzan oluşturuyoruz. 1 2 3 zincir, 1 2 3 4. zincire batıyorum ve trabzan oluşturuyorum. 2 zincir, aynı yere trabzan. 1 2 3 zincir, 3 zincir, 1 2 3 4, 4. zincire trabzan. Şu alttaki zincirleri biraz daha sıkı çekmeyin, gevşek olsun. Ben sıkı çekmişim, şu an bu şekilde oldu. 1 2 zincir, aynı yere ikili trabzan. 1 2 zincir değil, 3 zincir, 1 2 3 4. zincire trabzan. 1 2 pardon 2 zincir, aynı zincirin içine batıyoruz ve trabzanlarımızı oluşturduk. Şu şekilde arkadaşlar. Şimdi üst sıraya çıkışını göstereceğim size. Hemen şuradan devam edelim. Son 1 2 zincir çekip şu şekilde 1 2 3. zincire batıyorum ve bu sıramı kapatıyorum. Trabzan yapıp bu şekilde bir tane trabzan yaptık. Şimdi 1 2 3 4 ve 5 zincir çekip 1 pardon 1 2 3 4 ve 5 zincir çekip tığımı aldım, ipimi aldım. Bu şekilde buraya ikili trabzan yaptım. Şu üçgenin içerisine toplam kaç tane yapıyoruz hemen bakıyorum. 5 tane ikili trabzan yapıyoruz. 2 3 4 ve 5. Şimdi hiç zincir çekmiyoruz. Zincir çekmeden buradaki trabzanların arasına trabzan yapacağız. Yani bu üçgenin arasına trabzan yapmaya devam ediyoruz. Buraya da 5 tane. Hepsinin içerisine 5'er tane trabzan yapıyoruz. 2 3, 4 ve 5. İkinci sıramızda arkadaşlar hiç zincir yok aralarda. Direkt üçgenlerin içerisine beşer tane trabzan yaparak sıra sonuna kadar gelelim. Bu şekilde arkadaşlar ben hemen yapıp geliyorum. Evet, bu şekilde yaptım. Geldim, sıra sonundayım. Direkt şurada bir iki zincir vardı ya. Şurada zaten belli oluyor. Kaçmış? Bir iki zincirden sonrası üçüncü zincire trabzan yapıyoruz. Bu şekilde kapattık. 5 zincir çekiyoruz. Şu en ortadaki trabzanın tepesine batıyoruz. 2 zincir çektim. Yine aynı yere batıp trabzan yapıyoruz. 2 3 zincir çektim. 1 2 1 2 3. trabzanın tepesine batıyorum. 1 2 zincir çektim. Trabzan yaptım. 3 zincir, 3. trabzanın tepesi, 2 zincir, aynı yere bir trabzan daha. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Şimdi ben bu sırayı da bitiriyorum. Buradan nasıl bir üste çıkıyoruz onu da göstereceğim sizlere. Evet, son trabzanımı yaptım, üçgenimi. 1 2 zincir çekiyorum. Şuraya bir trabzan daha yapıyoruz. Bu şekilde bu sıramızı kapatıyoruz. Burada nasıl kapattıysak 2 zincir çekip trabzan yaptık. Burada da aynı şekilde. Şimdi yine 5 zincir çekip 2 3 4 5 zincir, üçgenin içerisine 5 trabzan. Bu şekilde arkadaşlar motifimiz. İstediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Takıldığınız yer varsa Instagram hesabım burada mevcut profilimde. Oradan tıklayıp mesaj atıp sorabilirsiniz.
Yorumlarda da sorabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.